Duha suresi Mekke döneminde inmiştir. 11 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in 93. suresidir ve 30. cüzde yer almaktadır. Adını 1. ayette geçen duha kelimesinden almıştır. İniş sırasına göre 11. suredir. Hazreti Peygamber'e vahyin gelişi bir süre için kesilince müşrikler, Rabbi onu terk etti demişler. Bu sözlerden Hazreti Peygamber'in duyduğu üzüntü üzerine bu sure inmiştir. Müşriklerin bu davranışlarına karşı bir teselli olarak, Hazreti Peygamber'e Allah'ın himayesiyle çocukluğundan o günlerine güçlükleri aşarak geldiği hatırlatılmakta, kendisinin de yetime ve yoksula iyi davranması emredilmektedir. Duha Suresi, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yemin olsun, kuşluk vaktine, kararıp sakinleştiğinde geceye ki, Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Elbette işin sonu senin için öncesinden daha hayırlı olacaktır. Şüphesiz Rabbin sana verecek ve sen de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Seni yol bilmez halde bulup yol göstermedi mi? Ve seni yoksul bulup zengin etmedi mi? O halde sakın yetimi ezme. El açıp isteyeni de sakın boş çevirme. Rabbinin nimetine gelince işte onu anlat.